Tek Motor'dan merhabalar. Ee, bu video çiftli pulluk takımı e, gösterme videosu. Uzaktan e, nakliyeyle gönderdiğimiz, ürünü kendimiz teslim edemediğimiz müşterilerimiz için bu videoyu çekiyoruz. Çiftli pulluğumuz bu. Ekipmanımız bu. Buradaki, evet, oradaki pimleri çıkarıp takıyor. Kolay bir şekilde sökülüyor zaten. Kolay, en kolay takmanın yolu bu. Evet, ortadaki pimi ortaya takıyoruz şunu. Bu ortaya takılıyor. Evet, bunu takarken pimlerine dikkat edelim. Evet, şu. Evet, bu kolları çıkardığınız zaman çok basit bir şekilde sökülüp takılıyor. En basiti bu. İkinci bir kişi aramazsınız. Evet, biraz zorlandık. Birkaç söküp takmayla daha kolay olur. Şunlar da ara kol. Ara kolları ortaya takıyoruz genelde biz. Evet, çiftli pulluğumuz takıldı. Çok zor değil. Birkaç söküp takarsanız basitçe öğrenirsiniz. Tek Motor'dan saygılar ve selamlar.